Ne Nerede Ücretsiz'den herkese merhabalar. Birbirinden hoş ve ücretsiz etkinlikleri sizler için derledik yine. Buyurun hiç hız kesmeden başlayalım. Çocukların haklarından haberdar olması amacıyla gerçekleştirilen atölye, ezbere bildiğimiz çocuk haklarını günlük yaşam pratiğinde ne kadarını kullandığımızı Alike filminin eşliğinde birlikte sorgulayacağız diyor.
Çok daha fazla hakkımız var. Hem çok daha fazla dilek hakkımız hem de dileklerimizi ve geleceğimizi koruyan çocuk haklarımız var.
Kısa filmlerle Çocuk Hakları Atölyesi sekiz Ocak saat on altıda çocukları bekliyor.
Çocukların hakları. O halde hazırsanız haklarımızı keşfetmeye başlayalım.
Ve sırada çocuklar için bir etkinlik daha var. Kedilerin Kaybolma Mevsimi oyunu yedi Ocak saat on dörtte tiyatro sever çocukları bekliyor. Dijitalleşen çağa ayak uydurmakta zorlanmayıp bu durumu fırsata çevirmek isteyenlerin kaçırmayacağı bir etkinlik daha. Popüler bir yapay öğrenme algoritması olan Stable Diffusion'ı kullanarak metinle görsel üretilecek etkinlik yedi Ocak saat on altıda katılımcılarını bekliyor. Sanat yoluyla destek bulacağınız atölyede kendini anlayabilmenin, harekete geçebilmenin ve kendi yaşamına yeniden şekil verebilmenin zeminine odaklanılıyor. Bu atölyeden fayda sağlamak için sanat deneyimine ihtiyacınız bulunmamaktadır. İçten ve samimi olmak, iç dünyanızı yansıtmak yeterlidir diyen ekip sekiz Ocak saat on dörtte katılımcılarını bekliyor. Peki ya üzerine uzun uzun düşünme fırsatı veren bir sergiye gitmeyeli ne kadar oldu?
Eğitiminin işte ödevleri asıldı dediler. Ders olmamıştı. Ödevler asıldı dediler. Gittik ödevleri okuduk.
İllüstratör ve grafik tasarımcı Ethem Onur Bilgiç'in yaptığı sinema ve tiyatro, kitap kapakları ve iç çizimleri, kişisel illüstrasyonlarının yer aldığı sergi altı ile otuz Ocak tarihleri arasında katılımcılarını bekliyor.
Ödev şeydi, şimdi ben bir de Anadolu Lisesi'nden çıkmışım. Hiç güzel sanatlarla ilgili bir bilgim yok. Seslen eğitim dışında. Ödev şeydi, işte okulun bir köşesinin fotoğrafını çekin. O köşeni negatifle siyah ve beyaz olarak ayırın. Bunları statik ve dinamik kompozisyonlar
Müzikseverleri de unutmadık tabii. Ambargo Ankara konseri on Ocak saat yirmide katılımcılarını bekliyor. Edebiyat üzerine konuşmaktan keyif alanları da unutmadık tabii. İbrahim Hort ile edebiyat üzerine söyleşip derinlerde gezmek isteyenler etkinliğe yedi Ocak saat on beşte katılabilirler. Şöyle filmi izledikten sonra yönetmeniyle üzerine uzunca tartışsaydık ne iyi olurdu diyenler buyursunlar.
Sakın ha! Irmağa yaklaşmayın.
Haftanın kültür sanat etkinliklerinden haberdar olmak için Ne Nerede Ücretsiz'i Gazete Karınca üzerinden takip etmeyi unutmayın.